Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Please Donate'de nasıl Game Pass yapılır onu göstereceğim. İzninizle isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce Google Chrome falan, yani Google, Google Chrome falan onlar gibi şeylere girebilirsiniz. Ben Google'dan giriyorum. Burada Roblox var. Gördüğünüz gibi Roblox yazsanız da oluyor. Roblox yazsanız oluyor. Evet, Roblox'a tıklıyoruz. Sonra ek ekranın sol üstünde bir tane e, oluştur var. Sizde create de olabilir, oluştur da olabilir. Türkçesi oluştur çünkü. Oraya tıklıyoruz. Yani çoğunlukla ya da yani hatta herkes de bu ekran çıkıyor. Burada View All yazıyor şurada. Şu yani View All yazıyor orada, görmüştünüz. Oraya tıklıyoruz. Yüklensin. Burada Aras Erdem'in, yani sizde başka bir Aras Erdem lecesi var. Buraya tıklıyoruz. Evet, geldik. Sol üstte da, Dashboard var. Ona tıkladığımızda üstünde altta şurada Monetization'da pass pass var. Passes var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladık. Böyle gördüğünüz gibi benim bir sürü var. Buradan Create a Pass. Ona tıklıyoruz. Ee, buradan istediğiniz bir change'e basıp istediğiniz bir fotoğrafı koyabilirsiniz. Mesela ben en son çekildiğim fotoğrafı koyayım. Bana Robux atmışlardı elli. Koydum bunu. Şimdi buraya isim verdirebilirsiniz. Soft Epe. İsim verin. Create Create Pass yazıyor şurada. Yine altta çevirip ona basıyorsunuz. Evet. Evet, geldi. Şurada. O sıra fotoğraf e, eklendiğinde gözükecek. Onun üstüne bir daha basıyorsunuz. Sonra burada Sales. Sales var. Ona tıklayıp Items for Sale. Buna tıklıyoruz. Sonra istediğiniz Robux miktarını yazıyoruz. Ben mesela yetmiş yazayım.
Böyle size bir Robux miktarı veriyor. Ona göre geliyor. Roblox size yarısını veriyor. Save change change'e basıyoruz. Evet, altta da gördüğünüz gibi oldu. Şimdi geri alalım. Evet. Buradan çıkıyoruz. Ve Roblox'a girelim hemen. Please donate'e giriyoruz. Ay. Evet. Arkadaşlar. Orada bir tane kendimize bir stamp koyuyoruz. Gördüğünüz gibi burada yetmiş Robux'umuz en sona gelmiş. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Herkese bay bay.